Bakma bana öyle. Gözlerin sisli bir yağmur gibi. Her damlasında hüznü yaşatıyorsun. Yanaklarından süzülürken her akışında, sessizliğin bir yumruk gibi vuruyor yüreğime. Bakma, bakma bana öyle ürkek ürkek. Ben yüzünde görebiliyorum yüz çiçekler ormanını. Başını güne kaldırmış, gelincik kadar kırmızı, güneşe öpücükler gönderen papatya kadar beyazı. Yine sensiz bir esinti gibisin. Nefesinle geliyorsun usul usul. Bakma, bana öyle bakma. Bir durgun su gibi de olsa bakışların, gümüşün en sevdalı renginde, nehrin denize akışması gibi karışıyorsun yüreğime. İçinde tutamıyorum ki. Zihnimde bir boğum var, düşüncelerimse düşlerimle kavgalı. Oluşturamıyorum artık. Hayallerim bakışların kadar buğulu. Uzatsam mı diyorum ellerimi, tutar mı? Bakma, bana öyle bakma. Şimşeklerle sevişeyim istiyorum. Lacivert kokuyor ya gözlerin. Sen de yağmur bulutları olasım geliyor. Öyle bir patlayasım var ki, ölesiye sel olacak umutlarım.
Bana öyle bakma ne olursun. Sonra küser mavim, kızıla çalar umutlarım. Gökyüzü kıskanır ya gözyaşlarını. Üzerime kahır olur yağar. Sensizliğin de yıkar beni. Bakma, bana öyle bakma. Ah, bakma bana öyle.